Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Yemin dizisinin yeni oyuncusuyla geldi arkadaşlar. Yemin dizisinin yeni sezon çekimleri, dördüncü sezon çekimleri başladı ve oyuncularımızın özel görüntüleri, yeni oyuncularımızın karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri Ortaya Karışık kanal olarak sizlere sunmaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.